Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hornet'ın maceralarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm Sisli Bataklık'ta yeni yetenek edip yeni bankın kilidini açmıştık. Şimdi e, bu bölgenin boss'uyla savaşacağız. Eğer yenebilirseniz. Bakalım ne kadar zorlu olacak bilmiyorum. Birlikte gideceğiz. Bu sol altta gözüküyor arkadaşlar. İnternetten haritasına baktım. Şöyle hızlıca hanım ilerleyelim. Bu e, aldığımız şey de eser mi oluyordu? Neydi şunun adı? Arma da bizim havada bu yaptığımız vuruşu genişletiyor. Yani şu havada sıçramamızı kolaylaştırıyor şu şekilde. Bakın daha rahat bir şekilde yapabiliyoruz bu saldırıyı. Şöyle şimdi alalım. Bayağı boncuk da yapmışız üç yüze. O ikili saldırı yapıyordu, unuttum. Üçlü yaptı la. O bayağı canım gitti. Nereye gitti bu? Tamam. Gel. O bayağı canım gitti. Kaç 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 kaç. Nasıl yaparız? Bir kez vurup kaçayım mı? Bir kez daha vurmam lazım. O güzel, aldık hem. Hem de canımızı doldurduk. Biraz boncuk verdi. Şimdi buradan dümdüz ilerletseniz olur bizim için. Ee, yukarı gidiş var. Karşıya geçiş var. Karşıdan ilerleyelim. Dümdüz ilerleyeceğiz. Ee, şu yukarının kilidi nasıl açarız ki? Karşıya mı geçmem lazım yine? Buradan geçiş var mı? Bakın daha geniş vuruyoruz artık. Böyle. Bakın. Hadi gel. Tamam. Tamam, buradan geçebiliyormuş. Yine bayağı boncuk elde ettik. O kadar fazla da değil ama. Buradan yukarı çıktık. Burada iki kişiyle konuşmuştuk. Hayır, burada şey al dedik. Bu e, armayı elde ettiydik. İleride sağda iki kişiyle konuşmuştuk.
Yukarıda ipek var. Tamam, inebiliriz şimdi aşağıya. Burayı kırmam gerekiyor galiba. İyi, burada hava akımı olayı var. Buraya bir bakalım. Buradan sağa geçiş de var. Sola gideceğiz. Şimdi burada bir yerde olması lazım canavar. Abi bayağı sıkıntı gibi duruyor. Uf. Saniyesinde öldük. Affetmedi. Saniyesinde öldük. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Boncuklarım da orada kaldı. O bölgelerde bank yok maalesef ki. Ama hızlı giderse zaten çabucak varacağız. Gelirken dikkatimi çekti arkadaşlar. Bakın burada adamlar. Konuşalım.
Lelos Valarin.
Dur orada kardeşim. Bu topraklarda büyük bir canavar kol geziyor. Terbiyesiz bir tren gibi pike yapıp çığlık atıyor. Zaza yaratığın kokusunu takip ediyordu ve şimdi eminim ki neredeyse üzerindeyiz. O kadar yakınız ki bıyıklarım diken diken oldu.
Oh, Bopaga.
Böyle bir canavar yiğitlere layık bir av değil mi? Ne dersin, yaratıkla birlikte savaşalım mı? Tabii yardım etsin ya. Kadestire. Önümüzdeki savaş gerçekten zorlu olabilir. Yardım teklifinizi kabul ediyorum beyler.
Oh, Torora Kamer.
Evet, krallıktaki hiçbir güç bizim kudretimize dayanamaz. Öncülük et kardeşim. Zaza ve ben hemen arkanda olacağız.
Ah, Tolamir.
Arkadaşlar, boss beni bayağı zorlayacak gibi. Bu yüzden e, bu şövalyenin yardımına muhtacız. Şöyle. İlk önce kozamı alacağım. Gerçi Bozkanat'mış boss'un adı. O güzel kaçtık. Hani Zaza nerede? Şövalye gel şövalye. Aynen. O bunu yaptığında kaçmaya çalışacağım. Aferin sana. Tamam. Biraz mantığını anladım arkadaşlar. Biraz uzak duracağız. Şöyle yaptığında kafasına vurmaya çalışacağız. Bak şöyle. Güzel. Aslında biraz kolay gelmeye başladı. Mantığını anladım. Olabildiğince uzak duracağım. Çok güzel sersemlettin. Gel bakalım. Oo. Boşu boşuna yetenek harcadım. Şunu kullandık. Güzel. Tamam.
Güzel. İpek de çıkarıyoruz bu sayede. Çıldırdı herhalde. Kaç? Oo, iki tane attı. Bunu beklemiyordum. Tekine yakalandım. Tamam hadi. Adam sektirdi bize vurdurdu ya. Hadi kozamız da olacak. Sen de atacak galiba. Böyle canımı doldurayım. O hem vurduk hem kaçtık, güzel. Bir vuruş daha. Güzel. Gel buraya. Of. Adam sektiriyor bize geliyor ya. Çok kötü oldu. Az kaldıydı arkadaş. Bu sefer başaracağız. Bu sefer başaracağız. Her seferinde öyle diyorum ama. Bakalım. Gel buraya dostum. Ama şu yeteneklerini anladım. Hele şu bıçak fırlatma mekaniğini iyice çözdük. Şöyle yaptığı zaman bakın yetenekle destekleyeceğim. Daha fazla hasar vermek adına. Böyle geçtiği zaman da bak kafasına kafasına patlatıyoruz. Güzel. Sers Bu sefer hızlıca sersemlettik. Daha hasar almadık. Çatlak sinek seni. Böyle gel. Uf. Buna yakalanmamam gerekiyordu. Bir, iki tane mi atacaksın? Baya. Oo. Bak bu sefer iyi kaçtım, fark ettim. Şimdi alttan bir tane gelecek. Bunu öğrendim. Kendi geldi. Ee, bir tane daha atarsa yukarı dönüyor. İyi, yine sersemledik. İkinci sersemletme bu herhalde. Gel şöyle. Şöyle biz yetenek kullandık bir de. Ee, alttan gelecek. Bir tane daha attı. Bunlar e, ikincisi kısa yerden dönüyor. Böyle bir tane daha gelecek. Kendi geldi. Güzel. Ee, sıkıntılıydı. Tamam. Bir tane geldin. Bir tane kendi geldi. Bir. Tamam. Şöyle biz bir yetenek kullanalım bir de. Ee, oo. Bir çömer misin artık? Hı? Ölecek misin? Yeter artık. Bu güzel vurdum. Abi. Öl artık yeter, ne olursun bir öl ya.
Ne yapacağız ha? Seninle işimiz var ya. Sonunda arkadaşlar. Aşırı yordu. Vitala. Haha dostum benim. Sonunda onun canını okuduk değil mi? Konuşalım. İyi dövüştün kız kardeş, iyi dövüştün. Korkunç ve inatçı olsa da canavar bize denk geldi. Tabii bizim azmimiz. Gurur duy, bu diyarın böcekleri zaferimizi yavrularına ve yavrularının yavrularına sonsuza dek aktaracak falan filan. Devam edelim. Yolumuz açıldı. Bakın bu bölgenin şeyi yok. Boncuğumuz da yok. Buradan aşağı gidiş yok. Şunu inceleyelim. Bu yerleşim yeri kutsal yolda adım atan herkese ağırlar. Kabuğunu içeride dinlendir ki yenilenen gücün seni daha yükseğe taşıyabilsin. Tamam. İlerleyelim. Bir animasyon geldi. Çanların içinde biz ne gördük? Her yer ipek sarılı. Ne olmuş burada? Halkı ipeğe boğmuşlar. Bu bizdeki ipeğin aynısı mı acaba? Zaten şey Hornet da şaşırıyor. Ee, Çan kenti bulduk. Lanetli Çan kent. Lanetli diyor. Yeni hedefimiz var. Öncelikle burada bir dinlenelim. Kaydımızı alalım. Haritamız yok. Ee, İpekle dokunmuş kasaba. Çankent kasabanın laneti kırmamızı istiyor ve e, pardon diğer ya Büyük Hisar kadar ana bir görev elde ettik şu an. Ee, buradan kapalı bakın. Sola doğru bir gidiş var. Yukarı çıkış var. Şeye bakacağım ya. Hmm. Buradan yukarı çıkış yok. Vurabileceğim bir yer de yok. O zaman sağdan ilerleyelim. Sağdan da gidiş yok mu? Burası da kapalı. O zaman gidebileceğimiz tek yer şurası var. Yukarı geçiş yok. Tamam, incele. Şimdi şeyi bulduk. Ee, tesbih yok ki. Yerleştirelim. Hayır, şu an yapamıyorum. Tamam arkadaşlar. Şu an e, bu bölgeyi açtık. Bu lanet dura koysun. Bizim başka hedeflerimiz var. E, gitmek istediğim başka bölgeler var açıkçası. Oraya gideceğiz. Daha sonra gelelim buraya. Biraz boncuk da lazım bana da kasacağız. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi şeye gideceğim. E, kemik dibine gideceğiz. Kemik dibinden kemik içine geçip orada bir karınca gibi bölge vardı. Orayı tamamlayacağız. İlk önce kemik dibine gidelim. Şu görevimizi verelim.
Şöyle animasyonu geçebiliyorum. Ee, boncuk da kasmam gerekecek. Pire görevini bir verelim ama öncelikle. Dediğim gibi eğer bu, bu e, Bozkanat'ı yenmek istemiyorsanız e, bu kayıp pireli Pire kervan ustası Mokka. Bu neredeydi ya? Buradan inceleyebiliyordum haritaları detaylıca. Tamam. Kemik dibi. Bak ileride. Tam gideceğim yerde. O zaman şeyle gidelim. Keira ile gidelim. Keira mıydı? Neydi adı? Eira. Kemik içine gönder bizi. Şöyle hemen geçelim. Pire kervan ustasını bulacağız. Şimdi o nerede? Dümdüz ilerlememi istiyor. Gideceğimiz konumla da bağdaşıyor zaten. Şurada bir dinlenelim. Kaydımızı buraya alalım. Ee, buradan aşağı ineceğim. Aynen aşağı ineceğiz. Buradan sağa doğru. Bunun bir altından sağa doğru gideceğiz. Evet. Oh. Tamam, pire kervanını bulduk. Gel dostum. Bak bak ne kadar çok pire kervana katılmış. Ne büyük bir mucize. Mütevazı dileğimizi onurlandırdığın için sana ne kadar teşekkür etsek az. Kayıp pireler dilek gerçekleşti arkadaşlar. Bakın ki pire kervanda pire dolmuş. Ama birleşmemiz gereken hala çok pire var ve yeterince dinlendik. Kervan daha yükseğe çıkmalı. Ama yabancı ne kadar im- da ihmalkarım. Daha önce kendimi tanıttım ama senin adını hiç sormadım. Affet beni. Lütfen sana ne diye hitap edelim?
Da fenestra.
Bana Hornet diyebilirsin pire ustası. Belki ben de senin gibi bir pire dostlarımın pire dostlarının kervanınla güvende olduğunu görmekten memnunum. Buralar yalnız seyahat etmek için tehlikeli diyor, diyarlar. Önümde hala uzun bir yolculuk var ve eğer daha fazla pireye rastlarsam elimden geldiğince yardımcı ed- edeceğim. Oo Varende, Vavende, yani inanılmaz. Bunu duymak ne kadar da güzel bir şey. Sevgili dostum Bayan Hornet, ker- kervanımız şimdi yola çıkmalı. Yukarıdaki geniş bozkıra doğru. Onur konuğumuz olarak bizimle seyahat eder misin? Maalesef. Ee, bizi yukarı mı gönder? Ha şey, bakın olay bu işte. Bu adamla konuşarak direkt o bölgeye geçebiliyoruz. Ama e, şimdi gitmeyeceğiz biz. Ne oldu? Kervan gidiyor şu an.
Bakın burada boşaldı artık. Burada kervan falan yok. Burada kervan işareti de gitti. Şimdi biz nereden gideceğiz? İleri geçeceğiz. Ee, yukarı tekrar çıkmam lazım. Buradan karşıya geçiş var mı? Ee, zor. O yüzden şöyle işimizi halledelim. Buradan da yukarı çıkacağım. Sağdan gideceğiz. dört boncuk elde ettik. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Gel. Gel hadi. Gel, bize boncuk lazım. Tamam, öldürme bizi. Boncuk lazım dediysek de. Ee, doğru ilerliyorum. Aşağıdan gidelim. Fark etmiyor. Tamam. Sağdan gittik. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir bank. Bizim şu tuhaf canlılar. Ee, şunu da hiç sevmiyorum. Tamam, bundan kurtulduk. Bunu da aldık. Biraz kabuk elde ettik. Ee, sağdan gideceğiz. İlk önce şey, kayıt noktasını buraya alacağım. Fazla uzak olmak istemiyorum. Ya bir dinlenelim. Şimdi geri dönelim. Yukarıda bir boss vardı hatırlarsanız. İlk geldiğimiz zamanlar bu bölgede uğraşmadıydık. Oradan bir bölgeye kapı açılıyor arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Bakın burada e, ölmüşler. Bununla uğraşacağız. Yine zorlayıcı olacak mı ki? E, bu böyle olursa kolay. Ne haber? Tamam. Oo, güzel vurdu. Ölebilirim şu an. Öldüm. Tekrar geleceğim. Bu sefer yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir iki vuruşla başladık. O da bize vurdu. Hızlı başladı o da. Kaç kez vurmam gerekiyor bilmiyorum ki. Canını görebilsem bu boss slotların. Hadi bakayım. Fazla uzaklaşmayacağım. Dibindeymiş gibi hissettirip saldırı yaptırmak istiyorum da toprağın altına giriyor. Tamam.
Bu benim e, kullandığım yetenek saldırıyı savuşturuyor mu acaba? Güzel şaşırttı. Güzel şaşırttı. Hadi bakalım. O yine güzel şaşırttı. Canımı doldurmam lazım bir yandan. Çok e, iki üç ipeklik şey kaldı. Vuruş. Canımı dolduracağım sonra. Oh. Kötü kaçırdık. Hadi bakalım. Eğleniyor ağam bizle. Böyle bir vuruş. Hadi. Oo, güzel fakeledi. Bu sefer yapacağız arkadaşlar. Vurkaç taktiğiyle yine aynı şekilde. Hemen şöyle iki vuruş yapmaya çalışacağım. Şöyle bir kez vurdum. Yine toprağın altına girdi. Gel bakalım. Zaten standart birkaç yeteneği var. Hemen altından geçtim. Oo. Hadi. Of, bu kandırdı. Bu kandırdı işte. Şöyle vuralım. Şeyi merak ediyorum ya. Ee, o saldırı yaparken ben yetenek kullansam ne olur? Saldırısını bloklar mıyım? Yoksa yine de hasar alır mıyım? Böyle olabildiğince ipek toplayacağım yine. Of, yine kandırıyordu beni. Şöyle vuralım. Dar alanda bu rahat hareket edemiyor. Güzel, tuzak attığım iyi oldu. Çaktırmayın, yanlışlıkla attım onu. Adam vursun diye dibinde duruyorum. Hala diyor ben toprağın altında duracağım. Güzel oldu. Gel bakalım. Ya artık e, öleceksin mi? Yetenek kullanacağım. Boşa kullandım. Ne yapıyoruz? Ben anlamadım ki. Bakın topraktan çıktığında da vurabiliriz. Onu da şimdi fark ediyorum. Ama geç kaldık bu sefer. Güzel. Şöyle güzel. Oo. Şöyle güzel vurduk. Şöyle vurup yendik arkadaşlar. Sonunda pis böcek beni yordu. Burada bank gibi bir şey var mı? Burada kabuk var bol miktarda. Kabuğu alacağız.
Ee, biraz sıkıntı gibi duruyor. Evet. Abi bir de elimizde avcının şeyi var. Bunda sıkıntı yaşamamam lazım halbuki. Şu neyse, şunun da e, can doldururuz şu karıncalarla. Şimdi buradan normalde bunlar benim için kolay. Yerdeki dikenler göz korkutuyor. Kardeş sen hayırdır lan bize şekil şukul. Aşağıya bakalım. Aşağıdan geldik zaten. Buradan yukarı çıkmam gerek galiba. Şurada bir tane koza var. Görüyor musunuz? Nasıl sektiriyorum ama. Bank gibi bir şey yok mu burada ya? Bir saniye. Şöyle. En yukarı çıkacağım. Buranın ee, aa, pire bulduk. Güzel. Bunu atlıyorduk çıkmasaydık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hornet'ın maceralarının devamından haberdar olmak için bildirimleri açalım. Abone olalım arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayalım. Bu mağaraya gelecek bölüm keşfetmeye devam edeceğiz. İki zorlu bir boss'la savaştık bu bölüm zaten. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.